İzzettin El-Kassam Tugayları Gazze'yi 22 gün boyunca onlar savundular. Birçok arkadaşlarını kaybettiler. Ancak şimdi küçük bir birlik ama en donanımlı birlik bizlerle birlikte Gazze'nin yer altında Hamas'ın bu en donanımlı gücüyle birlikteyiz. Adını İsrail ordusuna düzenlediği saldırılarla duyuran İzzettin El-Kassam Tugayları Gazze'de hayalet savaşçılar olarak tanınıyor. Yüzlerini kimsenin bilmediği İzzettin El-Kassam Tugayları üyelerini 24 karargahlarında görüntüledi. Saatlerce, hatta bazen günlerce Gazze'de sivillerden arındırılmış bölgelerde kazılan çukurlarda bekleyen direnişçiler, kara harekatının başladığı 3 Ocak'tan bu yana Gazze'ye giren İsrail askerlerine şok baskınlar düzenledi.
وفي أثناء الحرب قالت
Üniversite mezunu olan grup liderleri İsrail'in 13 askerimiz hayatını kaybetti açıklamasının komik olduğunu, İzzettin El-Kassam Tugaylarının 49 İsrail askerini öldürdüğünü ve bunun görüntülerinin zamanı geldiğinde yayınlanacağını öne sürüyor.
صنعناها بأيدينا، الصواريخ طالتهم في عقر ديارهم،
İsrail kendi kamuoyundan gerçekleri her zaman saklamıştır. Biz bu savaşta snipercılar hariç 49 İsrail askerini öldürdük ve birçok tankı da imha ettik. Bunların görüntüleri de var ve zamanı geldiğinde İsrail kamuoyu bunları öğrenecek.
Grup lideri örgütün her bir üyesinin özel yeteneğe sahip olduğunu ve uzun bir eğitimden geçtiğini anlatıyor. Kimi sniper eğitimi alırken kimi zırhlı araçları imha etmek için eğitilmiş. İzzettin El-Kassam Tugaylarının en donanımlı birliklerinden bir tanesi demiştik. Şu anda bizlerle 6 kişi bulunuyor. Ellerinde bir kısmının Kalashnikov tüfekler var. Ve bir tane de burada RPG görüyoruz. Bunlar genelde tankları vurmak için kullanılıyor. İzzettin El-Kassam Tugayları içinde yer alanların hemen hepsinin üniversite mezunu olduğunu söyleyen grup lideri kendilerinin bir ordu değil, sadece halk içinden çıkmış vatansever olduklarını belirtiyor. Grup komutanı İsrail saldırıları süresince Türk halkının verdiği desteği asla unutmayacaklarını ve Başbakan Erdoğan'ın tepkisinin kendilerini gururlandırdığını söylüyor.
الرئيس رجب طيب أردوغان الذي كان له الدور الأساسي السلطان عبد الحميد الذي كان وقفة جادة مع الشعب الفلسطيني عندما احتلت أرضنا.
Türkiye'nin desteği bize yeni değil. Nasıl Osmanlı zamanında destek vermişse şimdi de Türk halkı ve Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan bizim yanımızda ve bu bizim için çok önemli.
ونوجه رسالة أخرى إلى
24'ün görüntülediği İzzettin El-Kassam Tugayları üyelerinin bazılarının İsrail ordu kıyafeti giymiş olması da dikkat çekici. Ancak bu giysiler İsrail tarafına girerek pusuya düşürülen zırhlı araçlardaki İsrail askerlerine ait. İnsansız uçakların hedefi olmamak için sürekli yer altında yaşayan ve sadece geceleri baskınlar düzenleyen grup şükür secdesi yaptıktan sonra yeniden yer altındaki sığınaklarına döndü.
الله أكبر.